Merhaba, burada Unity'de Raycast kavramından bahsedeceğim. Aslında Raycast tanım olarak bir noktadan başka bir noktaya bir ışın gönderip sonrasında ise bu ışın örneğin bir oyun objesine çarparsa oyun objesine bilgileriyle bir takım işlemler yap yapmak aslında. Bu tarz bir yaklaşım daha çok e, mesela silah oyunlarında kullanılıyor. Örneğin silahın namlusundan hani bir e, ışın gönderdiğimizi varsayalım. Duvara çarptı. Duvarda bir mermi izi olsun ya da oyuncuya çarptı, oyuncunun canını azalsın gibisinden. E, ya da örneğin siz oyunuzu oynuyorsunuz. E tuşuna bastınız. E tuşuna bastığınızda kapı açıldı ya da E tuşuna bastığınızda yerden bir eşyayı aldınız gibisinden. Yani bu tarz bir yaklaşımda da kullanılabilir. Öncelikle e, bir üç boyutlu bir küp, küp oluşturacağım. Buna da e, oyuncu diyeceğim örneğin. Tabii şöyle bir şey var. Mesela e, eğer biz ışını yolladığımızda bu ışının e, hani çarpması gerekecek. O çarptığı objede de çarpışmayı denetleyebilmemiz için bir collider'a ihtiyacımız var. O yüzden collider olması gerekiyor. E, sonrasında ise kamerayı bunun içerisine alacağım. E, genelde böyle bir yaklaşım izleniyor. Örneğin e, first person işte yani oyuncunun içerisinden baktığımız oyunlarda. Sonrasında ise bunun içerisine de e, silah koyacağım örneğin. Tabii şöyle. Tabii. Mesela şöyle bir durum var. Örneğin biz e, tabii sonra bahsedeyim olmazsa. Bunu biraz daha ileri alacağım çünkü e, mesela ışını bir pozisyondan göndereceğiz. Örneğin bu projede transform position'dan göndereceğim. E, onun transform position aslında bu orta noktası. E, tabii ki de normal bu oyunda sonuçta bu orta nokta değil, daha uçta olur hani. Onun için ayrı bir komponent oluşturup yapabilirsiniz. E, bunun sıkıntısı şu olabilir. Örneğin biraz daha içte kalsaydı bu eğer belki de hani buna da çarpabilirdim. O yüzden biraz daha uçta tutacağım. E, sonrasında tabii e, bir başka bir game object'e ihtiyacım var. Örneğin bu da işte e, ateş edeceğimiz e, game object. E, şimdi script oluşturacağım.
E, ilk olarak <clears throat> pardon. E, tabii de bunu update yapmamız gerekiyor çünkü kullanıcının e, <clears throat> input'unu almamız gerekecek. E, ben ilk olarak test amaçlı örneğin e, boşluk tuşuna basıldığı an e, bir şey yapacak test amaçlı. Tabii bunun için de işte k, yani basıldığı zaman e, boşluk tuşu. Tabii bunu siz belki de <clears throat> örneğin e, axis'leri kontrol yapabilirsiniz. Yani horizontal, vertical yerine belki de jump da hani kullanım yapabilirsiniz. Aynı sonucu verecek. E, sonrasında ise tabii Raycast'e ihtiyacım var. Bunun için fizik sınıfı içerisindeki e, <clears throat> özür dilerim. E, Raycast fonksiyonu çağıracağız. Bu ilk parametre olarak bu ışının e, çıkış noktasını arıyor. O da e, transform position. Sonrasında ise bir yön istiyor. Açıkçası bu yönlerde benim pek de bir e, e, hatalarım olacak muhtemelen projede ama e, mesela benim ateş yönüm aslında bu yön olacak. Burada mesela sanki Z'de bir hareketlilik var. Ama e, ondan bahsedeceğim aslında. Ama tabii ki de e, sonuçta bu yönde gidecek. Yani eğer benim küpüm e, mesela yere dönse dahi bu hep e, şu yeşil ok yönünde hani gidecek. E, burada yön yazacak. Ben şimdilik yönü e, şöyle yapacağım. Hatta onu da acaba şöyle mi yapsak? <clears throat> E, yani private yaptım ancak serialize field ekleyerek ve inspector panelinden e, değiş değişiklikler yapacağım. <clears throat> Sonrasında ise bunu buraya ekleyeceğim. Tabii üçüncü olarak e, şuna ihtiyacımız var. Örneğin bu küpe çarptı. Bu küpü hani <clears throat> bir değişken tutmamız gerekiyor. Onu da biz e, gönderiyoruz. Bunu da e, böyle bir yaklaşım izleyerek, yani Raycast türünden hit değişkeni içerisinde tutacağız. Sonrasında ise e, bir de bu hani bu ışı, ışının bir mesafesi olacak. Tabii aslında bu düşününce e, biraz daha bize kalan bir şey. Yani ışının tabii ki de olmayabilir ama ben projede böyle yapacağım. Ve ayrıca örneğin test amaçlı e, bunun e, mesafesini de inspector panelinde hani e, sürükle slider şeklinde yapmaya çalışacağım. <clears throat> Tabii e, bu fonksiyon bize bir e, true ya da false boolean değer döndürecek. O yüzden bunu da if statement içerisine almam gerekiyor.
E, şu an ışınımızı gönderdik. Space tuşuna bastığımızda ışını gönderdik. Ve sonuçta ışın gitti. <clears throat> Sonrasında ise şunu yapabiliriz. E, tabii bu hit e, değişken içerisinde toplanacak. Ancak ilk olarak şunu hesaplamamız, e, sormamız gerekiyor. Bu ışın bir şey çarptı mı? E, tabii bu hit e, değişken içerisindeki transform component'ına giriyoruz. Buradan game object deyip game object'i çağırabiliriz. Eğer e, transform null değil ise sonuçta Unity'de hani game object'lerin bir transform vardır. Eğer e, bu hit transform null ise hiçbir şey çarpmamıştır. Yani bir transform var ise o zaman örneğin test amaçlı e, bu objenin ismini yazdıralım. E, tabii şöyle bir şey var. E, <clears throat> bu ışın sanal bir ışın, yani bizim görebildiğimiz bir ışın değil. Hani oyun ekranında bunu görmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? E, debug sınıfı e, içerisindeki e, draw e, ray e, prosedürünü çağıracağız. E, bir şey döndürmeyecek. Yani sadece bize ışını yazacak. Bu da bir başlangıç noktası istiyor ve e, bu ışının uzunluğunu istiyor. Örneğin e, direction çarpı e, r range olacak. <clears throat> Yani yönü ve uzunluğunu çarpacağız. Burada ayrı ayrı yazmıştık. Örneğin bunu çalıştırdığımda tabii şöyle e, ayarlarımı yapmam gerekecek. Örneğin şimdi ben mesela test amaçlı <clears throat> örneğin Z'den bahsetmiştim. Mesela Z yapayım. E, on birim uzunluğunda olsun. Mesela bunu çalıştırdığımda hatta tabii şöyle e, şunu da yapsam daha doğru olacak. Buraya bir parametre daha alıp örneğin renk olabilir. Ve hani bunun süresini yapabiliriz. Tabii ki bir saniye yaptığım zaman mesela işte bir saniye boyunca kalacak. Ee, mesela evet şu an Z ekseninde kabul etti. Ee, bu eksenleri kendiniz değiştirebilirsiniz. Örneğin şey, hatta şöyle yapayım. Ee, mesela bunu değiştirip ateş ettiğimde da yine vurdu. Ee, özür dilerim, video kesmek zorunda kaldım. Hata yaptığımı fark ettim. E, tabii şöyle bir durum var. Örneğin sonuçta ben hani tek bir eksende gönderirsem e, bu sorun çıkartacak. Çünkü hep aynı yönde gönderecek. Yapmam gereken şey şu. Örneğin bu silahın e, bu hani sadece bu yönde örneğin ya da başka yönlerde de olabilir ama benim için hani bu yönde olacak. Yani ne, ne kadar döndürsem döndüreyim hep hani e, bu hizada e, yeşil ok doğrultusunda göndermesini isteyeceğim. Bunun için de aslında böyle bir değişkene ihtiyacım yok. <clears throat> e, transform component içerisindeki e, bir fonksiyon yardımıyla aslında bunu yapacağım. E, benim için ben hani test ederken şunu fark ettim. Transform data e, benim için çalıştı. E, bunun gibi hani çalışan birkaç tane daha şey var. Örneğin birincisi E, forward, e, pardon, pardon. Evet, po, e, yanlış hatırlamıyorsam bir tane birincisi forward. E, mavi olanı gösteriyorum. E, bir diğeri right, e, diğeri ise up oldu bu durumda. Hani bunlardan e, birisi olacak sonuçta. E, yani bu hani yönlerin tamamını transform up'la değiştirdim. Tabii şöyle bir durum var. <clears throat> Sonuçta oyunun her anda bu transform komponentinin <clears throat> önü e, değişebilir. O yüzden bunu değişken tutamıyorum. E, böylelikle yani çağırmam gerekecek. E, bunu çalıştırdığımda hatta şöyle yapayım. Yani istediğim gibi çalışacak. E, tabii şöyle bir durum var. Örneğin siz e, şunu istiyor olabilirsiniz. <clears throat> Pardon. Bu merminin e, bazı objelerden geçip bazılarından geçmemesini istiyor olabilirsiniz. Onun için de şunu yapabiliriz. Örneğin bir tane daha hatta kapsül oluşturayım bu sefer. Onu mesela biraz daha uzağa koyacağım. Hatta şöyle olsun. E, tabii e, bunu hani nasıl yapabiliriz? Örneğin bunlara bir layer eklemem gerekiyor. Örneğin kutu için e, bir etkileşime geçemediğimiz e, katman olarak düşüneceğim. Bunu da geçebildiğimiz yapacağım. Tabii e, buradan değiştirmem gerekecek. Yani e, kutunun içerisinden geçip e, <clears throat> özür dilerim. Silindiri e, isabet edecek. E, tabii şimdi layer'ları yaptım. E, burada bir takım değişiklikler yapmam gerekiyor. Öncelikle <clears throat> bir layer mask'e ihtiyacım var. Bu layer mask e, şu işe yarıyor. Hatta şöyle yapayım. Tabii bunu da inspector panel'den e, değiştireceğim. E, bunu yazdığım zaman e, bana bir takım e, kavramlar çıkıyor karşıma. Örneğin hepsini seçersem eğer kurşun e, her şeyi çarpabilir anlamına geliyor. Ama eğer <clears throat> gidip e, birini silersem artık o katmanı e, es geçecek. Tabii bunu e, buraya da eklemem gerekiyor. Örneğin e, Raycast eklemem gerekiyor. Tabii şundan bahsetmeyi unuttum. Örneğin e, <clears throat> bunu yazdığınız zaman eğer görmek istiyorsanız e, Gizmo'sunun açık, açık olması gerekiyor. E, kapalıysa göremeyeceksiniz.
E, tabii çalıştırdığımda e, kutuyu hani pas geçip kapsüle çarptı. E, tabii şöyle bir e, şey düşünebilirsiniz. E, hani mesela belki de hani bunlar içinden geçsin gibi bir şey olabilir. Açıkçası e, ben bunu e, şu an bilmiyorum ama aklıma geldi. E, yorumlarda muhtemelen bahsedeceğim. E, bir diğer şey ise belki de hani <clears throat> nasıl desem e, tabii kamerayı ona göre ayarlamam gerekecek. Elinizle tıklayıp hani e, seçmek istiyor da olabilirsiniz. Tabii hani burada ben hani bir şey eklemedim ancak kullanıcıyı hareket ettirip bir şeylere bakıp yürütebilir gibi şeyler yapılabilir. E, onun için şuna ihtiyacımız var. E, eğer <clears throat> e, farenin sol klik tuşuna basıldıysa hani bunu yapacağız. Bu muhtemelen e, <clears throat> mobil, mobil cihazlarda da çalışacaktır. Tabii e, hani bunu nasıl yapabiliriz? Örneğin bir ışın göndereceğiz. E, <clears throat> tabii e, hatta şöyle yapayım. Bir ışın göndereceğiz. Işın değişkeni içerisinde tutacak. Ancak her zaman gibi e, işin içerisinde e, ekranda girdiği için bizim kameraya ihtiyacımız var. Oradaki bir fonksiyonu çağıracağız. Örneğin bir ray değişkeni içerisinde tutacağım. E, bu e, kamera komponenti, kamera e, game objesi içerisinde daha doğrusu bir fonksiyon var. Ve screen pointer diye. <clears throat> Ve bu e, yaptığı şey şu, mouse position'ımı hani e, şöyle bir durum var. Sonuçta tıkladım. E, tıkladığım yerdeki yani bir input mouse position oluştu. Onu e, ekrandan bir ışına döndürüyor ve tutuyor. Tabii sanki bunu da bir takım e, eklemeler de yapılabilir. Şimdi yapmam gereken şey şu. Tekrar hani, e, fizik kütüphanesi içerisindeki Raycast çağıracağım ve e, Ray'i göndereceğim. Ayrıca burada tabii e, distance da var. Ve hatta e, yanlış hatırlamıyorsam layer mask da hani kullanılabiliyor. Ha tabii şöyle bir durum var. E, yine bu e, <clears throat> dokunduğum şeyi de hani bir değişken tutmam gerekiyor. Ve aynı şekilde null değil diye bakmam gerekiyor. Yani açıkçası bunu da örneğin e, ismini yazdırmayı tercih edeceğim.
Yani böylelikle de e, tabii nedense tam uçağda çalıştıramadım nedense. <clears throat> Tabii kolayla alakalı olabilir çünkü şöyle gözüküyor. Tabii e, bu projede ben açıkçası hep ismini yazdırdım. Bir şey yap, yapmadım. Ama sonuçta siz bu game object'e sahip olduğunuz için e, <clears throat> istediğiniz şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin dokunduğum zaman e, envanterime ekle ya da ateş edersem işte e, onun scriptine eriş. Örneğin can script olsun ya da işte enemy, enemy script olsun. Buna eriş. İşte canını e, benim silahımın <clears throat> e, atak damage'i kadar e, düşür gibisinden yapılabilir. Hatta mesela örneğin e, bu hareket kısmında mesela burada belki hani karakter kontrolü ekleyip e, sonrasında ise e, hareket ekleyip hani yapabilirsiniz. Sonra kameraya da örneğin hani kamerayı sağa çeksin, yukarı çeksin, <clears throat> sol çeksin gibisinden hani yapılabilir. E, tabii e, şunu da yapabilirsiniz. Örneğin <clears throat> e, bu ışın şurada ne kadar e, çok düzgün değil açıkçası ama basit bir crosshair koyup da hani <clears throat> bir şey yapabilirsiniz. Ve projede bahsetmek istediğim bu kadardı. İyi çalışmalar.